Evet. Hazır mısın?
Hazırım. Sana evet dediğim günden beri hazırım ben.
Hadi bakalım.
Geçecek yavrum. Merak etme, annen yanında sen ne kadar lanet de etsen istemesen de. Annen yanında yavrum, ben senin yaralarını saracağım güzel kızım.
Geri dönecek. Bugün arkasına bakmadan çekip gitti ama yarın sürüne sürüne geri dönecek. Bugün başardılar, kavuştular sanıyorlar ama çok yakında, çok yakında sonsuza kadar ayrılacaklar, kaybedecekler.
İclal sen neye, kime güvenip...
Hiç böyle hayal etmemiştim. Çiftlikten karı koca olarak çıktığımız gün bayram günümüz olacaktı. Şimdi öyle tuhafım ki.
Sen de benim gibisin. Artık özgürüz. Artık ikimiziz diyoruz ama bir yanımda dağlanmış iğneler kalbime batıyor sanki. Mert'in, İclal'in o hali gözümün önünden gitmiyor. Keşke onlar için de, senin için de her şeyi kolaylaştırabilseydim. Keşke hepimizi bu girdaptan çıkartabilecek bir sihirli değneğimiz olsaydı.
Var. Senin sihirli bir değneğin var. Ama elinde değil. Tam burada işte. Kalbinde. Senin kalbindeki sevgi benim için de, Mert için de sihirli bir değnek olacak. Bundan sonra ikimizin de tek bir amacı olacak. O da Mert'in bulunduğu durumdan en az zararla çıkması. Bunu başaracağız. Senin sevgin sayesinde ben bunu başaracağım.
Ya İclal?
Bak Nur, benim seninle İclal'le ilgili konuşmam lazım.
Ne hissettiğini görebiliyorum Yiğit. İclal için endişelenmen benim için sorun değil. Ne kadar tuhaf gelse de kulağa, ben de onu düşünüyorum. Ben de onun için endişeleniyorum.
Bak ben...
Ama her şeye rağmen bu gece yaşadığı acı gerçekti. Ben onu o kadar iyi anlıyorum ki. Çünkü ben de sevmek ne demek çok iyi biliyorum. Ben de onun sevdiği adamı seviyorum. Eğer sana olan sevgim karşılıksız kalsaydı, eğer bir gün benden vazgeçseydin, ne yapardım? Bununla nasıl başa çıkardım? İnan hayal bile edemiyorum. O benim hayal edemediğim şeyi yaşıyor. Bunu düşünmek, bütün soru işaretlerimi ne zamandan beri biliyor. Bize neler yaptı. Hepsini silip götürüyor. Ben İclal'in bir gün seni unutup mutlu olmasını gerçekten bütün kalbimle istiyorum Yiğit.
<laughs>